Benim ismim Nizameddin Arslan, Eskişehirliyim. Endüstri Meslek Lisesi Metal İşleri Bölümü mezunuyum. Yaklaşık 40 yıldır bir kamu kurumunda işçi olarak çalışmaktayım. İş zamanlarımdan arta kalan zamanlarda, yani işten sonra kalan zamanlarda da şehrin tarihi, kültürüyle ilgili amatör çalışmalar yapmaktayım. Eskişehir, Türklerin ilk yerleştiği şehirlerden birisi. Ama daha sonra 19. yüzyılın ortalarında falan işte Rusya'da Osmanlı-Rus Savaşı başladıktan sonra, yani Kırım'dan gelen, yani Kafkaslardan gelen göçmenler var, Balkanlardan gelen göçmenler var. Onun için Eskişehir bir göçmenler şehri gibi, bir yerliler var, bir de göçmenler var. Hem Balkan göçmenleri hem de Kafkaslardan gelenler, hatta Türkistan'dan gelenler de var. Burada bir köy var çünkü Türkistan'dan gelenlerin kurduğu bir köy var o zamanlarda. Daha sonraki yıllarda da Cumhuriyet'ten sonra da sanayide biraz ilerlediği için, sanayi geliştiği için Türkiye'nin değişik yerlerinden buraya çalışmak için gelen vatandaşlarımız var. Onun için Eskişehir biraz halkını karmaşık, yani kötü manada değil de Türkiye'nin her tarafından ve göçmenlerden kurulmuş bir şehir diyebiliriz. İçinde bulunduğumuz Kurşunlu Külliyesi'ni 1525 yılında Çoban Mustafa Paşa yaptırmış. Kendisi vezirdir. Aslen Bosnalıdır. Bosnalı olduğu için Boşnak, Yavuz Sultan Selim'in kızıyla evlendiği için saraya damat olduğu için damat, Mısır'da valilik yaptığı için paşa, Rodos seferine katıldığı için gazi gibi ünvanlarla anılıyor. Ama niye çoban denildiğini biz de o sebebini öğrenemedik. Hayırsever birisi, hanımı da hayırsever birisi. Burada bir külliye yaptırmış. Bu külliyenin aynısından bir de Gebze'de yaptırmış. Orada bir külliyesi var. Ve kendi kabri şerifi de orada. Burada külliyenin merkezinde halk dilinde Kurşunlu Külliyesi olarak anılan bu külliyenin esas adı, onu da söyleyelim, Çoban Mustafa Paşa Külliyesi. Külliyenin merkezinde bir cami var. Diğer külliyelerde olduğu gibi etrafında da işte mutfak, yani yemeklerin yapıldığı mutfak, efendim yemeklerin yendiği imarathane, misafirlerin gelip geldikleri zaman kalabilecekleri misafirhane ve dergah kısmı var. Bir de Sıbyan Mektebi var. Buradaki dergah kısmını Mevlevilere tahsis etmiş. Gebze'deki külliyenin dergah kısmını da Gülşenilere tahsis etmiş. Mısır'da valilik yaptığı zaman İbrahim Gülşeni Hazretleri ile tanışmış, onun sohbetlerine katılmış. Hatta Reşahat-ı Muhyi'de bahsediyor. Kendisinin de İbrahim Gülşeni Hazretleri'ne intisap ettiğini ve bir Gülşeni dervişi olduğundan bahsediyor. Orayı Gülşenilere onun için tahsis etmiş yani. Kendisi bir Gülşeni dervişi. Zaman içerisinde Mevlevihane'de değil, medrese de açılmış ayrıyeten bir tane. Yani dergahla medrese iç içe. Bir kısmı, yarı kısmında medrese var, bir kısmında dergah var. Şimdi gezdiğimiz zaman da görüyoruz. Ortasında bir dershane var. Burası hem dershane olarak da görev görüyor. Mevlevilere sema için de görev görüyor o bina.
Mevlevilerde biliyorsunuz mutfak çok önemli. Mevlevi dervişi olmak istediğiniz zaman da müracaat ettiğinizde sizi mutfakta kabul ediyorlar. Orası Aşçı Dede'nin makamı, bir makam olmuş o. Dergahın ana şeyhinden sonra en yetkili kişidir. Yani Mevlevilerde şeyhlere dede deniliyor. Sizi orada, size bu işin zorluğunu anlatıyorlar. Çünkü 1001 gündür Mevlevilerde çile. Bu da rıza kelimesinin ebced karşılığıdır. Yani Allah'ın rızasını kazanmaktır. Biliyorsunuz ebced diye bir hesap vardır. Arap alfabesinde her harfi bir rakamsal değer verilmiş. Mesela Elif 1, B 2, Vav 6, Kef 20 gibi. Ben hepsini ezbere bilmiyorum. Bir değer verilmiş. Bu bizim edebiyatımızda da çok kullanılır. Tarih düşürmede, kitabelerimizde de kullanılır. Yani o 1001 günde oradan gelir. Yaklaşık işte 3 yıldır. Yani 2 sene 9 ay küsür gün yapıyor. Biz onun kabaca 3 yıl diyoruz. Bu 3 yılın zor, tabii evli ve nişanlı olmayacaksınız bir de. Derviş olacaksınız. Çünkü siz 3 yıldır buradasınız, eve kim bakacak? Size bu işin zorluğunu anlatırlar. Yok, siz de kabul ediyorsunuz. O kapının arkasında, mutfağın kapının arkasında 3 gün orada oturursunuz. Oraya ne yapılıyor, ne oluyor, kim giriyor, kim çıkıyor, öyle onlara bakarsınız. Onlar sizi kontrol ederler. 3 gün sonra çağırırlar. Bu işin zorluğunu tekrar anlatırlar. Siz kabul ederseniz, onlar da sizi kabul ederse buradan dervişliğiniz başlar. Nasrettin Hocamız Sivrihisarlıdır. Eskişehir'e 100 kilometre mesafede Ankara istikametinde Sivrihisar ilçemiz var. Onun köyü bir 20 kilometre veya 25 kilometre daha ileridedir. Eski adı Hortu, şimdiki adı Nasrettin Hoca köyü. Orada doğmuş, büyümüş. Babası oranın imamıymıştı. Babasının yanında yetişmiş. Daha sonra medrese eğitimini yapıp kadı olmuş. Sivrihisar'a gelmiş. Sivrihisar'da imamlık yapmış, kadılık yapmış. Ancak onun da o her ne kadar bu tahsilleri bitirse de içindeki çağlayanı bir türlü durduramamış. Akşehir'de Seyit Mahmud Hayrani Hazretleri'ne intisap etmiş. Mürşidi Akşehir'de olduğu için daha fazla o hasreti dayanamamış. Hani vuslat olsun diye gitmiş Akşehir'e, şeyhinin yanında kalmış. Orada yaşamış. Orada vefat edince de oraya defnedilmiş. Ancak geçtiğimiz birkaç yıl önce Sivrihisar Ulu Cami içerisinde bir mezar taşı vardı. Nasrettin Hoca'nın oğlunun mezar taşı şeklinde söyleniyordu. Fakat cami restorasyonu alınca mezar taşını da Anadolu Üniversitesi'nden işin uzmanı hocalar bir inceleme yaptılar. Mezar taşının aslında Nasrettin Hoca'nın kendisine ait olduğunu, yani kabrinin de aslında Sivrihisar'da olduğunu, çünkü Sivrihisar'da çok büyük mezarlıklar vardı. Daha sonra şehir büyüdükçe biz Türkiye'nin her tarafında veya diğer Osmanlı'nın hakim olduğu yerlerde olduğu gibi, gerçi oralar elimizden çıktı ama hani Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi çok kıymet vermediğimiz için bu tür mezar taşlarına o zaman da çok dikkat etmemişler. Mezarlıklar kaldırılmış. O taş da o zaman diğer taşlar gitmiş ama onu da birisi almış, o zaman bir muhafaza etmişti. O taşa binaen kabrinin Akşehir'de olmadığı, aslında daha sonra döndü, Sivrihisar'da olduğu şeklinde de bir makale yayınlandı. Yani basın yoluyla da bu halka duyuruldu. Gençlere, onların, ben bir 60 yaşında bir kişi olarak şunları söylemek isterim. Bugünün gençleri çok hızlı yaşıyorlar. Çok sabırsızlar. Her şey birden olsun diyorlar. Belki onlar böyle bir ortamda büyüdüler. Kendilerine göre haklılar ama aslında çok yanlış. Biraz daha yavaş olmalarını, temkinli olmalarını, yaptıkları her işi özümseye özümseye yapmalarını, anlayarak, bilerek yapmalarını.
Ve kendilerine bir ekmek kapısı için bir yol çizmelerini, eğer bu yolda kazandıktan sonra, yani bir işte çalışıyorlarsa ekmeklerini kazanmak için, ondan sonra da başka bir merak ettikleri başka bir konuya yönelmelerini ikinci bir şey olarak, bunu para kazanmak için değil de kendilerini rahatlatmak, geliştirmek için. Yani insanın bir de bir gönlü var. Gönlüne bir seslenmeli, gönlünü de şöyle bir dinlemeli, bir hani gönül ilmi diye bir şey var derler eskiler. Yani bunu ne olur bir musikiye yönelebilir, efendim sanata yönelebilir, tarihi mekanlara yönelebilir, şehrin adet gelenekleri neymiş bunlara yönelebilir. Yani merak ettikleri başka bir konulara yönelerekten komple bir güzel bir hayat yaşayabilirler. Yani işten sonraki zamanı hep gezeyim, tozayım demekle mutmain olacaklarını zannetmiyorum.